Arkadaşlar selamlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine moddayız. Yargı dağıtmaya geldik abi. Burada bir koşan var. Bir saniye, yakalayabilir miyiz? Aha. Çok yedi. Yakaladım. Aha çalıyor. Vallahi çaldı. Ulan. Ay birileri geliyor. Görme görme görme. Aha. Oo vurdum. Vallahi vurdum. Ama bir daha var. Çekelim abi hemen. Ay canım az ya. Dışarı mı çıktı bu? Bunda kit var mıdır? Yok, bunda da kit yok arkadaşlar. Acilinden bir kit, enerji bir şeyler bulmamız lazım. Canımızı basmamız lazım. Bu arada hepiniz de hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileri unutmayın. Bir beğeninizi alırım biliyorsunuz. Attığınız beğeniler bizim için çok önemli. Önümde. Tamam, baygın. Tek mi bu? Ha. Bir alalım. İleriden sıkanlar var. Ulan alamadım yeleği. Zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden direkt dalacağım. Hatta şu sola doğru oynayacağım. Ulan gene alamadım yeleği. Oyun mu yavaş? Burada. İçeride. Şuradan gireyim. Baygın. Bir kişi daha var. Tamam kardeşim, ben sizin sorununuzu çözeyim. Nedir burada, neyi paylaşamıyorsunuz ya? Ver abi, ver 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 ver. Oh Allah. Ne oluyor lan? Karşı evden sıkan oldu. O değil, mod geldiğinden beri hala o taraflara bir yerlere atlamadım. Acaba oralarda ne var? Hiç merak da etmedim. Hep böyle orta bölgelere atlıyorum. Bak bakıyor oradan bana. Bir daha bak. Aha. Aga be. Tam kalkıp bakacaktım. Bu da tamam. Yukarıdan benim baygınıma sıkan oldu. Bu da tamam. Oy. Çek abi, çek çek çek. Şu gitti. Kırmızı şapkalı seni. Ver bakayım. Arkadaşlar ortaya doğru gideceğim. Oo, D B S. Birinde D B S var. Duydum. Vallahi duydum. Lan ortaya açıyorlar. Oo, adamlara bak. Ne oluyor lan burada? Sola geçti. Ah be. Yakalayamadım. Bir kişi daha geldi ama.
Bence patladı. Oynayacağım. Canı azdır. Kiler. Bu baygın. Oo. Ay güzel vurdu. Dur abi dur. Bomba atarsam üstüme oynar. D B S'i var. Oynadı bile. Gelme gelme gelme. Bir canım basayım. Adam nereden nereye D B S vurdu ya. Tamam. Kaldırıyor şu an. Direkt patlatacağım. Aa, molotof çekti. Yok zaten gelmeyeceğim. Oradan gelmeyeceğim. Merak etme. Boşuna kapıyı kapatma. Buna galiba patlayacak. Allah Allah. Kaldırdı mı? Dur dur dur. Şuradan gireceğim. Aa buradaymış daha. Ay canı yok canı yok canı yok. Gel buraya. Sıfır canı var. Oo rüzgarla kaçtı. Ah be. Yakalayamadık. Burada bir ses vardı. Bu kim? Tamam solda biraz. Şöyle bir hafiften yanaşacağım arkadaşlar. Bu adamın arkadaşı mı acaba? Oo. Bakışlara bak. Bu da gitti. Son iki kişi. Ver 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 ver. Arkadaşlar bu arada bugün P doksan oynayacağız. Tamam mı? Açabilirsek. Geldi. Gene geldi. Vallahi D B S'i bu bence. Aynı yerden geldi. Şuraya geçiyor. Patla be. Allah Allah. Biraz daha sağda o adam. Aha. Vallahi aynı kişi. Çık lan şuradan. Bomba. Oy tamam. Lan. Hayır. Ay. Molotofun içine kaydım. Son bir kişi. Bence ben bu bir kişi gelmeden ortaya açarım arkadaşlar. Hatta bence biz bu adamı bulamayız bile. İleriden bir sıktı da. Ne kadar açmışlar bunu? Oo bitti bile. Bayağı bir ilerletmişler. Bir şok cihazı. Bir P doksan. Biri geldi. Paraşütle yeni biri geldi. Oo M G. Alalım. P doksan M G.
Bir daha geldi. Dört oldular. Ah, sıkıyor. Burada bir yerde bak pusuyor olabilir. Bu bot mu? Tamam. Botu da aldık. Biri bot, biri adam. Diğeri de adam muhtemelen. O da yeni geldi de. Arkadaşlar onu bulamayız bence. Biz topuk yapalım. Buradan çıkalım. Zaten alacağımızı aldık. Loot'umuzu da aldık. Daha da durmaya gerek yok. Ne yapacağız buradan? Bir kişi kalmış. Oo, birileri sıkıyor. Kaç kişiler? Aa, bir kişi mi? Tamam, buggy ile gelmiş. Oo. Buggy altından mı vurdu o? Tek herhalde. Tamam, bu defa... Oo, dur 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 dur. Balkonu da varmış. Şuraya bir tane bombe. Yetişiyor değil mi? Anam. Oha lan. Adam güzel attı. Sol vurmam lazım. Evet. Gel buraya. Kilidi açtık arkadaşlar. Bak diğeri de geliyor. Oo, çok yedi. Şunu çekelim. Canı yok. Burada mısın? Evet. Lan. Nasıl düşmez? Kit basmadı. Kit sesi gelmedi. Hadi. Dur lan. Solu kapatayım. Ay. Abi adam düşmüyor. Oha. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bugün win almadan bırakmak yok. Ben size söyleyeyim. Ayrıca, ayrıca o adam nasıl düşmedi? Yani var ya, o kadar vurdum, o kadar vurdum, o kadar vurdum. Adam kit de basmadı. Ben kit sesini duymadım çünkü. Ya dibimdeki adam kit sesini duyardım illaki. E biliyorsunuz bu modda su falan olayı da yok. Su da içemez. O kadar kısa sürede kit de basamaz. O kadar çok vurdum ki. Bir türlü düşmedi. Sen ne yapıyorsun ya? Şurada bir şey konuşuyoruz. Arkadaşlar sola doğru direkt oynayacağım. Selamun aleyküm. Aha. Tamam, baygın. Oo, başkası da varmış. Hop. Bir daha varmış. Bu az önceki kırmızı şapkalıyı ben vurdum sanki ya. Az önce de şapkalı birini vurmuştum.
İçeride. Biri yeni uçtu geldi. Aşağı düşmüştü herhalde. Yeniden geldi. Burada. Aldım. Bir dakika şu pencereyi açayım ya. Oo dur. Biri uçuyor. Tamam ileride. Baygın. iki x'i hemen yok ediyorum. Pencereyi bir açalım bakalım. Bize bir kask yelek versin üç seviye. Benim bildiğim üç seviye kask yelek veriyor çünkü. Yok, çanta mı verdi? Ah be. Normalde kask yelek veriyor ama bu defa çanta verdiği için vermedi. Bir dakika şunları alayım. Oo, duydum. Yine o şeyin sesini duydum. Dalmayacağım. Uzaktan halletmeye çalışacağım. Ortaya doğru geçeyim bence. Değil mi? Hiç gitmeyelim o adama. Da şurada duralım. Bir dakika gördüm. Vallahi vurdum. İkisini de vurdum hatta. Bir de olabilir. Çünkü daha altı kişi var. İnşallah D B S C vurmuşumdur. O patladı. He, bunlar kendini patlattı arkadaşlar. Yani bıraktılar kendilerini. Muhtemelen arkadaşları yok. O zaman biz yalnız ne toplamışlar be. Biz şöyle yapalım. Gidelim ortaya açalım. Değil mi? Bu diğer üç kişi şu an ses vermiyor. Açtım. Ne verdin abime? Bir A V M ver be. Hadi be. Yok. Abi öncelikle bir P doksanı alalım. Tamam mı? Şöyle. Ondan sonra Groza'yı da alalım. Bir keskin oynamak istiyorum aslında bu el ama keskin bulursam güzel olur. üç x üstümüze kalsın. Bir keskin olursa çok güzel olur. P doksan M yirmi dört olur. Kar doksan dokuz olur. A V M olur her türlü. Bir drop falan kovalamaya çalışacağım aşağıda. iki bin beş yüz metreyiz alana. Oha. Neredeyim lan ben? Dağın başındayım herhalde. Bot mu o? Ulan buraya gelene kadar üç tane bot ezdim. Ya bu üçüncü. Oo bir dakika biz bir benzin basalım. Benzinimiz yok. Karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Alan karşıda. Burası dolu mudur? Aha duydum. Vallahi duydum. Bir topuk sesi var orada. Hemen şöyle dibine girelim. Kaç kişiler? Burada. Tamam bunu yakaladım. Arkadaşım var mı lan?
Tek başına militeri lootluyor adam. Oh. Ha, botmuş. Bir Nova'ya gideceğim arkadaşlar. Buradan yani sıkan eden olmadığına göre başka yok herhalde. Aha, motor. Vallahi duydum. Anam, hayır, hayır, hayır. Hayır. Ay. Oo, canım yok, canım yok. Bir dakika. Can basmamız lazım. Kaldılar, kaldılar. Hiçbir şey yapamazlar. Ama bomba geliyor. Şöyle sola kaydık mı? Tamam. Nereye dayı yolu? Sakin. Geri bas. Botu da alayım. Bunu da alayım. Şu arkadaşı da bombayı attık mı? Aha, geyikle kaçıyor. Ana. <laughs> Lan öyle kaçılır mı? Hayır, zaten bombayı patlamasa dibine uçmuştum. Hiçbir şey yapamazdı. Temiz. Bu adamda bir şey var mıdır? Yalnız var ya, duvarda kötü kaldık he. Duvarda az daha gidiyorduk. Şimdi ben şöyle diyorum. Önce bir Nova'ya bakalım. Orası yoksa tekrar karşıya geçeceğim. Tamam mı? Bir bakayım önce. Yok arkadaşlar, Nova tarafı da yok zaten. Gidelim. Diğer köprüden tekrar buraya geçeceğim. Çünkü adam yok. Arayacağız. Araya araya bulacağız. Nerede bunlar bilmiyorum. Nerede kapışıyorlar? Aha. Bana sıkıyor. Dur dur dur. Geldim geldim geldim. Sakin. Traktörde. Oy. Lan geç geç geç. Hadi hadi. Ya abi hayır. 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 Lan nereden vuruyorsun? Tamam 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 tamam. Bas abi, bas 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 bas. Çabuk çabuk çabuk. Ne olur kalkayım, ne olur. Bomba geliyor, bomba geliyor. Abi direkt uçacağım. Hayır. Oo, kurtardım. Oha. Lan nasıl kurtardım? Kaldırdı. Abi dalacağım. Can basmadı o. Aha. Vallahi topundan vurdum. Evet arkadaşlar, birebiriz. Bomba bıraktı kapıya. O zaman biz de şöyle bir şey yapalım. Direkt onların yanına bırakalım bombayı. Bir tane daha. Oy tamam. İkisi de gitti. Yalçıncım.
Tepede McLaren var. Yani Biden'da bitirecektin. Hazır baymışsın. Aslında gelse yetişirdi değil mi arkadaşlar? Belki böyle ucu ucuna kalkıp hani bir canla vurma olayı yapabilirdik ama o da zordu. Yani düz koşsa bence bizi vururdu ya. Gelirdi yani oraya kadar. Ne biçim kurtardık be. O McLaren gitti herhalde. O ne lan? Oo dur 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 dur. O köprünün hali ne öyle? Olaya bak. Arabalarla köprü kapatmışlar. Vay sizi vay. Bak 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 bana bakıyor. Oy. Yok ettik onu. Bir tane daha var orada. Aha. Bu ne yapıyor lan? Geri geri gidiyor. Gireceğim diplerine. Kaldırmasın. Şurada duracağım. Tamam. Kaldırdı ya. Abi oynayacağım. Vurmam lazım. Aşağıda. Tamam. Geliyor. Ay hiç vuramadım. Canım az. Burası iyi gibi. Atladı. Aldım. Oy. İlk başta var ya bak bu adam iyi sıktı. Ben de vuramayınca dedim herhalde öldüm. Güzelinden P doksan mermilerine de çöktük. Şimdi arkadaşlar bu köprüyü biz tutacağız. Bakalım geçebilen olacak mı? Arkam temiz gibi. Şu arabayı... Aha araba geliyor. Şu bir. Evet birincisi geçemedi. Bayıldı. Bence arkadaşları gelir. Dur çekelim. Şu arabayı da çeksem mi acaba buraya? Aha o ne lan? O araba var mıydı? Oo adam var. Bir dakika bir dakika. Arkamızdan gelmiş. Ben bu köprüyü bozarım. Arkadaşlar diplerine oynayacağım. Şurada bir duracağım. Lan dilim yara olmuş, konuşamıyorum rahat rahat. Gördüm. Çok güzel sprey. Adamın canı full. Bot mu lan bu? Aa. Beleşkil.
Adam yakın. O iki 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 iki. Lan. Aa, mermi. Hayır. Mermi ne ara bitti? Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Kit basıyor. Bıraktı. Abi yeleğim yok. Bir can basabilir miyim? Yelek yok. Arkadaşlar yeleğimiz paramparça olmuş. Bitmiş. Baygın aldım. Araba geliyor lan. Lan arkana bak. O baygın. Bu da tamam. Oo bak baygınımızı aldı. Kardeşim artık seni lobiye yollamak şart oldu. Ben sana söyleyeyim. Oo, o da attı. Şöyle atayım. Sağa geçeceğim. Bence buradan görürüm onu. Köprü altında mı? Merdivende galiba. Aha. Lan be, kaçırdık. Bir dakika. Lan üç x'im nerede? Ah be, kaçtı adam. üçe ne oldu? üç x'im vardı benim. Neyse altı bulduk. Bu kim acaba? Köprü başında başka biri var. Yalnız alan tam olarak köprüde arkadaşlar. Oo, benim şu adama bakmam lazım. Şok cihazı vardı onun. Hem şok cihazı lazım bize. Hem de güzel bir lootu olabilir bu adamın. Alanı var ya, efsane verdi şu an. Direkt köprü. P doksanı varmış he. Bence bizim mermimiz iyi gibi ya arkadaşlar. Yeter yeter, bu kadar mermi yeter. Şimdi ben diyorum ki köprüye çıkalım. Nereden çıkılıyordu? Bu değil. Aslında burası da değil ama. Dur. Şuradan denerim. Doğru yeri bulamadım. Ama çıkarız. Her türlü çıkarız. Hop. Tamam. Buradan da böyle. Bu kadar. Eskiden mod mu vardı ya? Eskiden böyle çıkardık.
Bunlar köprü başında bir de kapışıyor arkadaşlar ha. Bu benim sıktığım adam köprüyü geçti gitti mi acaba? Bak bir sis var orada. Aha. Bir tane yedi. Vurdu birini. Neredesin? Oradaki kapışma bitti galiba arkadaşlar. Aha. Vurabilir miyiz? Ha, deneyeceğim. Aha. Aa, iki mermiye gitti. Oha. Benzinlik sıkıyor. Ay, iki tane Groza mermisini öldü adam. Groza'ya bak ya. Aha. Oo. Beleşkil de aldık. Kaldı iki kişi. Onlar da galiba benzinlikteler arkadaşlar. Bunlar bence beni tahmin edemez. Alanı da güzel verdi. Sizce ben şu eve gidip benzinliği beklesem güzel olmaz mı? Bence on numara olur. Hatta şu adamdan da bir A V M aldık mı? Çok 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 güzel olacak. Ver abicim. Ulan Groza M dört. Bir keskin bulamadım ya bu el. Niye böyle oldu? Sol gelmezse sıkıntı yok. Aha uçuyor lan. Gel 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 gel. Hop kaldın. O ne ya? Aa, adamı bir tane mermi tutmadı. Bence benzinlikte başka kimse yoktur. Arkadaşlar şu drop'a doğru bir gideceğim. Belki bir A V M çıkar. Bir keskin oynayalım ya. Öyle kapatalım en azından. Ne verdin? Aa, M K. Abi alayım alayım. Maksat sekiz x'i kullanmak olsun. Son bir nerede acaba? bire bir. Hallederiz. Yeteneğimin dolmasına üç saniye var. O yüzden çok açık koşuyorum. Lan. Heh. Aa. Yeteneğe güveniyorduk, az daha ölüyorduk. Bir daha böyle bu durumlarda, birebir kaldığım durumlarda fullenmeden çıkmıyorum abi. Ağaçtasın. Sisliyor.
Geçti mi acaba? Yo, aynı yerde. Aha, kol görünüyor. Aldım. Temiz. Temiz. Vallahi aldık arkadaşlar.
Victory belongs to us.
O win buraya gelecek dedik. otuz bir kill. Bir helalinizi, bir beğeninizi alırım. Hasara bakacağız. dört bin beş yüz yirmi hasarımız var. Ana silahımız da Groza olmuş. Arkadaşlar güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse şimdiden söyleyeyim tekrardan. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.